Okyanus 40 seans 10. sınıf kitabında 39. seanstayız. Konumuz küp. Konu başlığımızda katı cisimler-2. Küp dikdörtgenler prizmasının özel bir durumudur. Aynı kurallar aslında bunun için de geçerlidir. Bunun sadece bütün kenarları aynı uzunluktadır. Bütün ayrıtları bakın hepsine A denmiş. Hepsinin uzunluğu aynı. Hacim o zaman A çarpı A çarpı A. Yani A çarpı B çarpı C diyorduk dikdörtgenler prizmasında. Bunda A çarpı A çarpı A yani A küp diyoruz hacmine. Alan bir yüzünün alanı bir kare olduğu için A çarpı A bir yüzünün alanı A karedir. 6 tane yüzü olduğundan tüm yüzey alanı 6A karedir. Aynı tarla zarında olduğu gibi bunun da 6 tane yüzü vardır. Cisim köşegeni ise karekök içinde her bir ayrıtının karesini alırsak, aynı diğerinde A kare artı B kare artı C kare dediğimiz gibi burada 3 tane A kareyi alırız. A kare A'da diye kurtulur. Kökün içinde 3 kalır. Dolayısıyla cisim köşegeni A kök 3'tür. Bir de yüzey köşegenini söyleyelim. Yüzey köşegeni de şurada göstereyim. Budur mesela. Yüzey köşegenin uzunluğu da A kök 2'dir. Çünkü burada 90 derece vardır ve ikizkenar olduğu için 45 45 90 ikizkenar üçgeninde 90'ın karşısı A kök 2, 45'in karşısı A şeklinde olur. Bu yüzden yüzey köşegeni de A kök 2'dir. Yüzey köşegeni. Cisim köşegeni A kök 3. Evet, şimdi bu bilgileri kullanacağımız sorulara bakalım. Birinci soru bir ayrıtı 4 olan küpün hacmi. A küptü hacmi, bir kenarı 4 ise 4'ün küpüdür. Bu da 4 çarpı 4 çarpı 4 yani 64 olur. İkinci soruda bir ayrıtı 2 olan küpün alanı diyor. Alanı 6A kareydi. 6 çarpı A yerine 2 yazıyoruz bir ayrıtı 2 olduğu için. Bu da 6 kere 4 24 olur. Alanı 96 olan küpün hacmi sorulmuş. Alan formülümüz 6 çarpı A kareydi ve bu 96'ymış. Her iki tarafı 6'ya bölersek 96'yı 6'ya böl 16 bulursun. A kare 16 ise A'nın değeri 4'tür. Bir ayrıt uzunluğunun yani A'nın 4 olduğunu bulduk. Şimdi hacim soruluyor. Hacim A küptü. Burada da 4'ün küpü olacak o zaman. A'yı 4 bulduğumuz için 4'ün küpü 64'tür.
İkinci soruda bir ayrıtı 6 santimetre olan küpün cisim köşegeni arkadaşlar A kök 3'tü. Bu da 6 kök 3 olur. Buradaki soruları yaptık. Şimdi bu soruları yine birlikte çözelim. Cisim köşegeni 10 kök 3'müş. Cisim köşegeni A kök 3 10 kök 3 ise bir ayrıtının uzunluğunun 10 olduğunu buluruz. Yüzey alanı sorulmuş. Yüzey alanı 6A karedir. 6 çarpı A yerine de 10 yazarsak 6 çarpı 100, 600 bunun yüzey alanını verir. İkinci soruda BM 4 diyor. BM bunun neydi? Yüzey köşegeniydi. Şurası 90 ve buralarda 45 45 vardı. 45'in karşısını kök 2 ile çarpınca 90'ın karşısını bulduğumuza göre 90'ın karşısındaki 4'ü de kök 2 ile bölerek, kök 2 ile bölerek 45'in karşısını buluruz. Bu da eşinik çarpımı yaptığında 4 kök 2 bölü 2'dir. Bu da 2 kök 2 yapar. Demek ki bir ayrıt uzunluğu hep kök 3 yazıyorum. 2 kök 2'ymiş. Bize hacim soruluyor. Hacim A küple bulunur. Burada A 2 kök 2 ise 2 kök 2'nin küpünü almalıyız. 2 kök 2'nin küpünü şöyle alırım. 2 kök 2'den 3 tane çarparız. Bu çarpmayı yaptıktan sonra şimdi şu 2, şu 2, şu 2, 3 tane 2'nin çarpımı 8 yapar. Çarpı. Şu kök 2 ile kök 2'nin çarpımı kök 4 yani 2 yapar. Bir de bu kök 2'yi yazıyorum. Ne yaptık? Önce 2'leri çarptım. 3 tane 2'nin çarpımı 8 yaptı. Sonra şu 2 tane kök 2'yi çarptım. 2 yaptı. Bir tane de kök 2'miz vardı. Bunların çarpımı 16 kök 2 yapar. Doğru cevap E şıkkı olur. Üçüncü soruda MA ile NB uzunluğu toplamı 8 kök 3. NB de bir cisim köşegenidir. MA da yine cisim köşegenidir. Yani bir küpün 4 tane cisim köşegeni olabiliyor. Hatta görün diye diğerlerinde şöyle göstereyim. Bakın D'den L'ye çekerse bu D'den L'ye gelen cisim köşegenidir. K'dan C'ye çekse K'dan C'ye de cisim köşegeni gelir. Gördüğünüz gibi karşılıklı 8 tane, pardon 4 tane köşegen çizilebiliyor. Bize bunların iki tanesinin toplamı 8 kök 3 dediğine göre ve bunlar da birbirine eşit olduğundan her bir cisim köşegeni 4 kök 3 demektir. Cisim köşegeni A kök 3 eşittir 4 kök 3 olduğunu böylece bulmuş olduk.
Kök 3'leri sadeleştirirsek A 4'tür. Bir ayrıt uzunluğu 4'tür. Bize alan sorulmuş. Alan 6 çarpı A kare şeklindeydi. Bu da 6 çarpı 4'ün karesi. Yani 6 çarpı 16 demektir. Bu çarpımda 96 yapar. Dördüncü soruda MA 2 kök 3'müş. Şu cisim köşegeni 2 kök 3 ise bunun A kök 3 cisim köşegeni 2 kök 3 deyip kök 3'leri sadeleştirip bir ayrıt uzunluğunun 2 olduğunu bulmuş oluyoruz. Evet, kalem çalışmadı. Şimdi burada ne demiştik? Bir yüzey köşegeni var. 45, 45, 90 ikizkenar dik üçgeni var. 45'in karşısı 2 ise 90'ın karşısı 2 kök 2 olur. Ve burada arkadaşlar tekrardan şöyle bir 90 derecelik açı olur. Yani şöyle düşünün. Şimdi şurada bir kapı var diye düşünün. Kapıyı açtık. Kapının yüzey şu köşesindeki açı hala 90 olmaya devam eder, değil mi? Veya daha da böyle açsak, konum olarak şu şekilde açsak kapıyı, yine hala köşe açısı değişmez. Yani biz burada kapının konumunu böyle açtık, değiştirdik bu şekilde. Ama köşe açısı hala ne oldu? 90 oldu. Burada da öyle düşünün. Burada bir kapı açılmış gibi düşünün. O yüzden bu açı nedir? 90 derecedir. Bu açı 90 derece olduğu için bu görmüş olduğunuz üçgenin alanı dik kenarlar çarpımının yarısıyla bulunur. O zaman taralı alan dik kenarlar 2 ve 2 kök 2'nin çarpımının yarısıdır. İkiler sadeleşir ve bu alanı 2 kök 2 buluruz. Beşinci sorudayım. Beşinci soruda burada yüzey köşegenleri görüyorum. Bunlar cisim köşegeni değil. D, N, M, C dikdört karesinin iki köşegesi birleşince bunlar birer yüzey köşegeni. Bize alfa açısı sorulmuş. Şimdi bu A kök 2. Yine kenarları A ise 90'ın karşısı A kök 2. Kenarlar A ise 90'ın karşısı A kök 2. Buralar hep ikizkenar dik üçgen 45, 45, 90 üçgeni olduğu için A kök 2 oldu. 3 açısı da A kök 2 olan üçgenimizin açıları kaçar derecedir arkadaşlar? Eşkenar olduğu için 60'ar derecedir.
Beşinci sorudayım. Bunun alanı soruluyor. Şimdi bu bir önceki sorunun aynısı. Sadece kenar uzunluğu verilmiş. Bir kenarı 2 kök 2 ise 2 kök 2'nin tekrar kök 2 ile çarpılması şu ikisi 2 yapar. 4 yapıyor. Dolayısıyla bu içerideki eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu 4'tür. Bu alan soruluyor bize. Eşkenar üçgenin alan formülü a kare kök 3 bölü 4'tür. Burada a yerine 4 yazarsak 4'ün karesi kök 3 bölü 4'ten 4'ler sadeleşir ve taralı alanı 4 kök 3 buluruz. Bundan sonra bir test daha var. Şimdi buna bakalım. Alan nedir diyor. Burada yine arkadaşlar bir dikdörtgen var. Bu 2, 2 yüzey köşegeni 45'in karşısı 2 ise 90'ın karşısı 2 kök 2 olur BN. Aynı şey bu AN'de de vardır. 2 kök 2 diye. Buralar 2. Yani burada bir dikdörtgen oluştu. Şuralar 90 derecedir. Kapının açılmasıyla köşe açısı değişmez onun gibi. Buradaki dikdörtgenin alanı soruluyor. Dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarının çarpımıdır. Dolayısıyla 4 kök 2 yapar. İkinci soruda cismin hacmi sorulmuş. Burada küçük bir küp var. Bir kenarı 1 olan. Büyük küpün de bir kenarı 3'müş. Dolayısıyla bunun büyük küpten küçük küpün hacmini çıkarırsak cismin hacmini buluruz. Büyük küpün hacmi 3'ün küpüdür. Küçüğün hacmi 1'in küpüdür. Şimdi 3'ün küpü 27, 1'in küpü 1, farkı da 26 olur. Üçüncü soruda iki tane birim küp. Birim küp demek bir kenarı bir birim uzunlukta olan küp demektir arkadaşlar. Birim küplü oluşturan cismin yüzey alanı bize sorulmuş. Yüzeyinde kaç tane şey var ona bakalım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yüzey var arkadaşlar. 10 tane yüzey gördüm. Şimdi şöyle, bunun 6 yüzeyi vardı, bunun da 6 yüzeyi vardı ama şu aradaki birer yüzey eksildiği için her ikisinde beşerden toplam 10 tane yüzey var. Her bir yüzeyde bir tane kare var. Ve bu her bir yüzeydeki karenin alanı bir kenarda 1 olduğu için 1'dir. O zaman 10 tane 1 tüm yüzey alanının 10 çarpı 1'den 10 olduğunu gösterir.
Dördüncü soruda karenin ağırlık merkezi şu O noktasıymış. O zaman köşegenlerinin kesim noktası olduğunu şöyle hemen gösterebiliriz. Şurasının da 90 olduğunu söyleyebiliriz. Yani kapı açılmış gibi. Bunun bir kenarı 4 ise şuraya 4, 4, 4. Buralarda küçük 45, 45, 90 üçgenleri vardır. 90, şimdi 45'in karşısı 4 ise 90'ın karşısı 4 kök 2 ama böyle tam ortadan 2'ye bölündüğü için buralara 2 kök 2, 2 kök 2 diye eşit paylaştırılır. Tamam mı? Buradaki karemizin bu köşegenleri 4 kök 2'ymiş. Onu da 2'ye böldüm 2 kök 2 diye. Bize OA uzunluğu sorulmuş. Burada bir Pisagor yapılacak üçgen oluştu. Hangi üçgen olduğunu göstereyim. Hipotenüs uzunluğu bize sorulduğu için işte bu gördüğünüz taradığım üçgende Pisagor uygulayacağız. Hipotenüsümüz OA uzunluğuna x dersek Pisagor'da x'in karesi dik kenarlar 4 ile 2 kök 2'nin kareleri toplam parantezi unutma alınarak bulunur. Buradan 4'ün karesi 16 artı 2 kök 2'nin karesini alalım. 2'nin karesi 4 ile kök 2'nin karesi 2'yi çarpınca 8 diye alınır. Dolayısıyla x kare eşittir 16, 8 daha 24 olur. X ise karekök 24'tür. 24 4 kere 6 yaptığı için 4 kökten 2 diye kurtuluyor. 6 kökün içinde kalıyor. Doğru cevap 2 kök 6 oldu. Beşinci soruda bize FN sorulmuş. Şu FN uzunluğu sorulmuş. Buna göre arkadaşlar yine şöyle yerleştirmelerimizi yapalım. Bir kenar uzunluğu 4 olduğuna göre şuralara şöyle ikileri koyacağım. Şurası da ne? 4'tür bir kenar uzunluğu 4 olduğuna göre. Öncelikle şu dik üçgenimizde kısa kenar ve uzun kenar 1'e 2 oranlı ise hipotenüsümüz 2 kök 5'tir. Bunu görün. Şu EF uzunluğu da yine 4'tür. Çünkü hani LB nasıl 4 ise EF de öyle 4'tür. Ve şuradaki köşe açısının da şöyle 90 derece olması gerekir. Yine böyle bu kenarla bu kenar dik açılı olduğu için bunun yönü böyle sağa sola dönse de kapı gibi bu köşesi yine 90 derece olur. Bize sorulan FN uzunluğuna x deyip burada Pisagor uygulayacağız. Hatta bu dik üçgenin şöyle bir şey olduğunu bakın görün. Şöyle bir dik üçgen var. Bu dik üçgenin bu kenarı 2 kök 5, bu kenarı 4, hipotenüsü x. İşte bunu da Pisagor yapacağız.
Yapalım Pisagor'umuzu. 90'ın karşısındaki x'in karesi 2 kök 5 ve 4'ün karelerinin toplamıdır. 2 kök 5'in karesi 4 kere 5 20 eder. 2'nin karesi 4, kök 5'in karesi 5, 4 kere 5 20. 4'ün karesi 16 ve bunları toplarız 36. X'in karesi 36 ise x 6 olur. Bir tam sayı çıktı. Altıncı soruda yine bu küpün açık halini düşüneceğiz. Bunun en küçük değeri deyince bu küpü şöyle bir açacağım şimdi ben. Açık halini hayal edeceğim. Şöyle kapak AB kapağını böyle kaldırdığımızı düşünelim. Şöyle yukarıda bir dikdörtgen oluşacağını ve şu noktanın şu B üssü olsun burası. B üssü olsun. Bu buraya açıldı geldi. Bu buraya açıldı geldi. Bu da A üssü olsun. Böyle bir ne oldu? Hipotenüs oldu. NB üssü dediğimiz şey. Burada bir dik üçgen oluştu. En küçük değeri kaçtır diyor. Peki bizim küpümüzün bir kenar uzunluğunu şurada 2 vermişler. Demek ki burası da 2, burası da 2, burası da 2. Şimdi gördüğünüz bu. Hatta içini de tarayacağım. Şu görmüş olduğunuz dik üçgenimizin hipotenüs uzunluğu bize N ile B arasındaki en kısa uzaklığı vereceğinden burada Pisagor yapacağız ama Pisagor'a da gerek yok. Çünkü bir dik üçgende kısa kenar dik kenarlardan biri diğerinin yarısı ise hipotenüs küçüğün kök 5 katıdır. Burada 2'ye 4 var. O zaman hipotenüsümüz 2 kök 5 olacaktır. Ve bir test daha var. Birinci soru, bir küpün cisim köşegeninin uzunluğu bir ayrıtın uzunluğunun kaç katıdır? Cisim köşegeni demek A kök 3 demektir. Bu neyin kaç katı? Bir ayrıtının kaç katı? Cisim köşegenini bir ayrıtına bölerek kaç katı olduğunu buluruz. A'lar sadeleşir ve cevap kök 3'tür. Kök 3 katıdır. İkinci soru, cisim köşegeni 6 kök 3. Yani A kök 3 eşittir 6 kök 3 olan küpün yüzey alanı soruluyor. Kök 3'ler sadeleşince bir kenarını 6 olduğu ortaya çıkar. Yüzey alanı 6 çarpı A kareydi. Yani 6 çarpı 6'nın karesi. Bu da 6 çarpı 36'dan 216 olur. Doğru cevap C şıkkı olur.
Üçüncü soruda şekilde bir ayrıtı 6 santimetre olan bir ayrıtı 6 santimetre olan küpten ayrıtı 2 santimetre olan bir küp şekildeki gibi kesilip çıkarılmıştır. Buna göre kalan cismin yüzey alanı nedir? Şimdi arkadaşlar burada şu görmüş olduğunuz yüzey alanı şurasıyla şimdi şöyle göstereyim. Burasıyla buradaki şurasının alanı aynıdır. Hani bununla bu aynıdır. Aynı şekilde benzer şekilde şu tabandaki alanla şu alan aynıdır. Yani ne demek istiyorum? Şimdi bizim burada şimdi şundan aynısından burada da var. Bundan aynısından burada da var. Fazladan olmayan şu ikisi var. Yani biz bütün bir kenar altı olan küpün yüzey alanında hiçbir değişiklik yapmadan bulacağız. 6 çarpı a kareden. Yani 6 çarpı 6'nın karesinden hiçbir değişiklik yapmadan buldum. Çünkü pembenin aynısından pembe, mavinin aynısından tabandakinin aynısından üstte, şu karşıdakinin aynısından burada vardı. Yani büyük küpün yüzey alanında hiçbir değişiklik yapmıyorum. Artı sadece üstüne iki tane şuradaki yüzey alanıyla tam karşısındaki şuradaki iki tane yüzey alanını ekliyorum. Onlar da bir kenarı 2 olan kareler. Yani iki tane bir kenarı 2 olan kare ekliyorum. Bir tane karenin alanı 2'nin karesi eder. 2 tane olduğu için 2. Bu 6 çarpı 6'nın karesi 6 kere 36 216 ediyor. Burası da 2 çarpı 2'nin karesi 4 kere 2 8 ediyor. Topladığımızda tüm alanı 224 buluyoruz. Dördüncü soruda bu küpmüş ve bu görmüş olduğunuz ABP üçgeninin alanı 8 kök 2'ymiş. Küpün hacmi soruluyor. Şimdi burada taban çarpı yükseklik, bu diktir zaten, bize taban çarpı yükseklik bölü 2 alanı verir değil mi? Bu görmüş olduğunuz yükseklik bunun şu yüzeydeki yüzey köşegeniyle aynıdır. O zaman bunların kenarlarına AA dersem 45'lerin karşısına hipotenüs A kök 2 olur. Yani şurası A kök 2'dir. Taban uzunluğumuz da A olduğuna göre bu taralı üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'den bulunur ki bize bunun 8 kök 2 olduğunu söylemişler. Her iki tarafı kök 2'ye bölerek kök 2'leri sadeleştirdim. Bölü 2 ile 8'i çarptım. 2 kere 8 16. A ile A'yı çarptım. A kare. A kare 16'sı A'yı 4 buldum. Bir kenarı 4'müş. Küpün hacmi sorulmuş. Küpün hacmi A küptür. Yani 4'ün küpüdür. Bu da 64 olur.
Beşinci soruda bu küpmüş. HB 8 kök 3'müş. HB cisim köşegenimiz yani. A kök 3 dediğimiz cisim köşegeni 8 kök 3 ise bir ayrıtının 8 olduğunu buluruz. Burada 45 45 90 üçgen olduğu için burası 8 kök 2'dir ve burası 90 derecedir. Cisim köşegenimiz de 8 kök 3'müş. Bize alan HEB taralı alan soruluyor. Taralı alan arkadaşlar nasıl bulunur? Dik kenarlar çarpımının yarısı. Yani 8 ve 8 kök 2'nin çarpımının yarısı bize bu taralı alanı verecek. 8 ile 2 sadeleşince 4 çarpı 8 kök 2 ders. O da 32 kök 2 olur. Pardon. Ve 6. sorudayız. Küp diyor. Şunlar cisim köşegenleri ortada kesişmişler ve bu alan, şu taralı alan 4 kök 2'ymiş. GC uzunluğu, yani bir ayrıtının uzunluğu bize sorulmuş. Şimdi yine şöyle yapabiliriz. Şuradaki yüzey köşegeniyle şuradaki O'dan geçen uzunluk aynıdır arkadaşlar. Bir kenarı A ise buna biz A kök 2 diyebiliriz. O zaman bu da yarısı kadar olacağı için A kök 2 bölü 2 deriz. Taban uzunluğu da A oldu. Bir kenarına A dedik çünkü. Buna göre bu küçük alan 4 kök 2 ise deyip bununla A'yı bulacağım. Küçük alan tabanı A kadar, yüksekliği A kök 2 bölü 2 kadar. Bölü 2 taban çarpı yükseklik bölü 2 eşitmiş 4 kök 2'ye. Her iki tarafı kök 2'ye bölüp şu kök 2'leri sadeleştirirsem sol tarafta A kare bölü 2 kere 2 4 olur. Bu tarafta da 4 kalır. Şimdi bu ters çevirip çarpılınca aşağıdaki 1 bölü 2 olup aşağıya geliyor. O yüzden İçler dışlardan 4 kere 4 16 A kare yapıyorsa A kare 4 ise A'yı ne buluruz? 4. Yani bir kenar uzunluğu neymiş? 4'müş. Burayı da tamamlamış olduk. Bu seans bitti.